Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nisa, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, şey yapacağız. Neyle? Gizli yerler. Bu arada zamanım kısıtlı birazcık. Çünkü onda evden çıkacağız biz. Çok az olabilir. Devamını atarım. Şimdi gizli yerler yapacağız. Öncelikle Yusuf'un yirmi üçte bir tane ev var. Orada şarkı yoksa oraya gideceğiz. Oradaki o evdeki gizliyi göstereceğim. yirmi üçe geldik. Şimdi bebe olmamız lazım. Ya da ben oyunun sesini kısayım bir dakika. Hı, kıstım. Şimdi Yusuf gelsin bakalım yirmi üçe. Ece gelsene diyor. Takipçim Ece de burada. Ece'ye diyor ki de yirmi üçe. Ece gelsene yirmi üçe diyor. Ece, bu arada bu da takipçim Ece'nin evi. Türk Ece Kutulay. Hadi hadi kapıyı aç Yusufçuk bize. Bebe olmamız lazım bu gizli yer için. Gel şimdi.
Kadar.
Şuradan gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane gizli yer var. Buraya gireceğiz.
Neredesin?
Yatak odasında. Şimdi bu buradan duvardan geçiyoruz. Burada böyle.
Bir şey kırılacak.
Çığlık var. Sonra bu kasanın burada bir gizli yer var galiba.
Yarım yok ama.
Onu unuttum ama.
Yarısı yok.
Neyin neresi?
Yarım yok ama.
Şimdi buradan geçebiliyoruz.
Ablamız olsun.
Bu şekilde. Bir de mesela oturup böyle. Şimdi Yusufcuğum, ev süren bitti mi canım?
Yok daha beş dakika var.
O zaman bana ver evi.
Tamam.
Evi bana ver.
Bizimkiler gelmezse yok sıkıntı. Ben bütün
<laughs> Ece'nin gitar kursu varmış. Şimdi korku evinde birkaç tane gizli yer keşfetmiştim ben. Bu arada bunları bir, bir tane videom vardı.
korku evi mi bu? Lan korktum.
Evet, korku evi.
Onunu lan evin altında yaşadım. Onu Allah belanı versin.
Evin dibine girdik. Bir reset çekelim arkadaşlar.
Öyle oha.
Bir reset çekeyim.
Kural.
Hmm. Bu arada Yusuf müzik açtı. Müzik sesi gelirse ondan gelir. Şimdi eve giriyoruz. Korku evi zaten bu evimiz.
Bir tane adamlar sadece şey almış. Kaslı şey almış. Premium almış bir de. Çok mantıklı ya. Adamın mantığı yok.
Ben de prem ben de premium alacağım, bir de animasyon alacağım.
Ben de beş verdim. Tabutun içinde bir şey var mı? Yok.
Yok, o tabut normal buzdolabı.
Ben bu evi hiç sevmedim. Tiksiniyorum ben bu evden.
Arkadaşlar biliyor musunuz ben e, gel Yusuf, biz bu eve Yusuf'la gördüğümüzde Yusuf geldi tabutu buzdolabı sandı.
Lan Ece ne ara geldin lan?
Tabutun içine giriliyor. Kapı açıkken girmiştir o. Şimdi burada yatak odasında bir yer var.
Oha! Bu gizli yer.
Burada yatak odasının...
Aga baksana.
Tamam, yatak odasına yer. Oraya giriliyor biliyorum ben de. Yatak odasında böyle bir yer var. Burada ajan Ege'nin gene şey var. Kitap var ama o kitapta şu... Aa, bu kitapta bu arada gizli yerle gösteriyor. Bir videomda söylemiştim. Bu şekilde. Burada define mi?
Acentinin ama bak asıl soru bak. Asıl soru acentenin ne işi var ve bu çarpı ne?
Neyse. Sonra burada bir yerlerde. Burada başka gizli yer yok sanırım. Bulamazsam da siz... Aa! Arkadaşlar buradan duvarın içine gelebiliyorsunuz.
Uçan bebek remix. Aa, aa, aa.
Ve daha sonra neredesiniz? Buradayız Ece. Oğlum, bunun içine girilmiyor yani, çok mantıksız. İçine girilmesi daha güzel olurdu.
Yavaş.
Bu arada burada da bir gizli yer var. Ne yapayım diye diye. Kardeşim. Açabilir misin? Ha, açılıyor, tamam. Bunların içine giriliyordu. Burada korku evi yani anlamsız. Bence kalkması gerek. Kalkmasını istiyor oraya. Şimdi bankaya gidiyoruz. Bankada gizli yerler var. Ba- Sonra çok istediğim, çok se yani Brookhaven'a gelmesini istediğim bir gizli yer var. Ve sonra size Brookhaven'ın nasıl kurulduğu filmini izleteceğim.
Abone olmayanı sünnet ederim.
Hadi gel gel.
Nereye?
Ay, motor çıkaracağım, gideceğiz. Ece'yi de alacaksın sen sırtına.
Evet.
Oğlum, hadi hadi Ece'yi alsana sırtına.
Abone olmayanı sünnet ederim. Lan Ece gelmiyor.
Çağır Ece'yi. <laughs> Bu arada Ece e, bana dedi ki Nisa senin kanalının is- ismi ne ve yirmi beş abone mi dedi. Ben de dedim ki yirmi beş abone dedim. Neden sordun dediğimde kanalını yirmi beş abone yaptım dedi.
Tam o kendinki.
Şimdi gidiyoruz. Allah! Önce bir benzinliğe gidelim.
Vur lan vur vur. Olur olur duman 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 kral.
Burası benzinliğe mi?
Bir şey olmaz değil mi şarkıda? Çünkü bizimkilerin oraya gidiyoruz.
Yok, ben sesi kapadım. Hadi yürüsene ya.
Abi bizimkiler çarpışıyor.
Akılsız beyin. Ben sesi kapadım. Şu an oyunun sesi gelmiyor.
Ece şeyin oraya gidiyor. Bizimkiler arkadan geliyor.
Ece.
Evet.
Şimdi bu gizli yeri ben çok B S yani şöyle diyeyim, şu an e, çok istediğim
Ben oraya birini gö- birine gösterdim orayı. Oha lan dedi.
bir gizli yere geldik. Brookhaven'a gelmesini istediğim bir gizli yer.
Buranın gelmesi çok iyi.
Ece gelmiyor.
Dadaş.
Arkada.
Burası da Arjantin'in yeri arkadaşlar.
Yavaş.
Ama çok şey yani. Bakar mısınız? Buraya bu arada bir şey yazabiliyoruz. Mesela ne diyeyim? Nisa ve Yağmur'un. Mesela öyle demeyeyim. Ee, ne diyeyim? Mesela bir tane emoji. Şeytan emojisi, gözlüklü emoji. Bakın çıkıyorlar zaten. Oha! Ece daha yeni görüyor galiba. Ebesini. <laughs> Bu arada abone olmayan net ederim. Hasın. Bu arada bunları elleyebiliyoruz. Şu şekilde yakabiliyoruz. Ama ne yazık ki üçü yakamıyoruz.
Yap yapamıyoruz ama onun da bir gizemi çıkar yani.
Aynen. Bu arada arkadaşlar e,
Eğilemiyoruz mu bu oyunda? P U B G sandım burayı.
bu arada bir tane arkadaşlar mavi kart var ya arkadaşlar.
Abone olmayı sünnet mi?
Ben orayı bu mavi kart bir ara denedim. Ama yok olmuyor yani mavi kart. Bir de bir yer var. Çok hızlı konuşuyorum şu an. Özür dilerim. Bir de burası var. Bankacıdan kaçarken bak burası da var Yusuf.
Şuş.
Gel bak ben şimdi başka bankadaki gizli yere gidiyoruz.
Yavaş.
Yusuf'la Ece burayı muhakkak bilmiyordur yani. Ama aklınıza gelmeyecek gizli yerler var biliyor musun?
Ya da arkada.
Ece ne yapıyorsun Ece? Motoru zıplattın.
Ece mal mısın Ece?
<laughs> Tamam Ece bindi.
Lan lan.
Sen benim kucağıma gel.
Tamam dur, ben de Ece'nin motorunu çalarım.
Tamam sorun değil.
Kimin motoru?
Şimdi bankaya götürüyorum bunları.
Evet bu tur Ece kutulayın.
Hop selamünaleyküm.
Ece Allah belanı versin. Speed'i bir insan elli beş yapar. Lan arkada kaldım, bekleyin.
Şimdi gel Yusuf'cum. Bu arada biz banka soymayacağız.
Bekleyin de kalemim.
Yusuf'u bekliyoruz.
Işıklar var burada ya. Ama olsun, ben polisim.
Şimdi biz nereden geçeceğiz arkadaşlar? Buradan. Böyle poşet alıyoruz.
Abla şarkı açmışlar.
Ben, ben de oyunun sesi tümüyle kapalı. Şimdi buradan geliyoruz arkadaşlar. Burası var ya Brookhaven Bank yazan yer.
Neredesiniz ama?
Bu Brookhaven Bank yazan yerdeyim. Buradayım oğlum, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Ece şu an.
La vur vur.
Hayır burada büyümen değil küçülmen lazım. Evet arkadaşlar şimdi buraya gireceğiz. Bu arada saat kaç? dokuz yirmi dokuz. Daha gitmemize varmış ya.
Ben seni buradan izliyorum.
E gel gel.
Yok yok, ben izleyeceğim.
Hı. Hayır çok güzel duvarın içinden geçeceğim şimdi. İnşallah kalkmamıştır. Evet arkadaşlar şimdi bankadaki duvarın içinden geçtik.
Oha çüş. Yok evesini. Ya evesini nikah.
Poşet al eline, poşet de gir. Poşet de giriliyor oraya. Şimdi buradan çıkıyorum.
Lan çocuk ölüyor lan, çocuk ölüyor.
Ana bankacı. Ana. Para torbası. Neyse bug'da kalmış galiba.
Yok evesini.
Ha.
Şimdi arkadaşlar buradan bir de disco yerine kapalı olan.
Yola. Abla ben geçemiyorum.
Tamam gel ben seni alacağım. Zıplama. Kabul et.
Oha bura nere?
Yusuf burayı bilmiyordu. Merdiven alır mısın? Tam ben alırım.
Bu ne?
Burası işte o banka kasası. Hani A T M var ya. Şimdi buraya geldik arkadaşlar, değil mi? Buraya geliyoruz. Buradan çıkarıyorum.
Öldün. Dur dur dur. Neredesin?
O yerden çıktım.
Çıkamıyorum.
Üst kata çık.
Anasını. Ya senin koyacağın merdivene de ben.
Şimdi o, o yere çık.
Buraya mı?
Evet oraya çık.
Çıkmıyor işte. Aman!
Dur arkadaşlar bir dakika. Yusuf'unkini yapıp geleyim. Ne? Çıkar ya Yusuf. Bak, bir dakika Yusuf'unkini yapıp geliyorum.
Anan çıktı. Anan çıktın ya ben.
Arkadaşlar Yusuf gitti. Oysa ki Yusuf. Bak böyle yapacaksın.
Oysa ki ben buradayım.
Bak şimdi bak.
Oha.
Disko yerine geldim.
Yok arasının nikahı.
Kapalı olan. Hayır, burası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Rockstar'ın üst kısmı.
Rockstar değil o, Rockstar.
Rockstar'ın işte. on bir yaşındandık. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, video bildirimleri açarak da <laughs> şu an kardeşim yanımda.
Abone olmayı sünnet ederim.
Her neyse şimdi bay bay, görüşmek üzere.